Şimdi biz kadınların en büyük sorunlarından bir tanesinden bahsedeceğim. Garsondan hesap isterken ya da gerçekten çok eğlenceli anlarımızda kollarımızı kaldırdığımızda işte o kolların sarkmaması bizim için çok önemli. Şimdi bunlar için size birkaç tane egzersiz hazırladım. Hem ekipman yok hem de bütün detaylarını size tamamen anlatacağım egzersizler bunlar. Hadi dört ayak üzerine gelelim. Dört ayak neymiş? Bununla başlayalım. Şimdi dört ayak üzerine geldiğimizde kalçamızın tam altında dizlerimizin, dizimizin kalça genişliğinde açık olmasının e, önemi çok büyük. Çünkü dengede merkezin geride kalmasını isteyeceğiz. Bütün yük eğer omuzlara e, doğru gelirse bu sefer omuzlarımız gereğinden fazla yorulur. Hedef kasımızdan şaşabiliriz. Ellerimizin de tam olarak e, omuzlarımızın altında olması gerekiyor. Şimdi bu ellerimizi yere doğru koyarken parmaklarımızın uçlarının ve parmak köklerinin aktif olarak yere basıyor olması gerekiyor. Yani el bileğinden daha çok gücü avuç içimize tamamen dağıtmamız çok önemli. İkisini de eşit bir şekilde omuzların altına koyup göğsümüzü sanki kendimizi yukarı doğru itiyormuş gibi göbek deliğimizle de destekleyerek ve blok halinde olarak kendimizi yukarı doğru itiyoruz. Ana pozisyonumuzu aldıktan sonra kalçamızdan geriye, başımızın tepesinden öne doğru uzuyoruz. Kendimizi tekrar e, pozisyonumuzu aldık. E, şimdi bir tane elimizi sol ya da sağ fark etmez, hangisini isterseniz öne doğru alarak başlayalım. Sol elimiz önde. Sol elimiz önde, diğer elimiz geride. Şimdi hareketi anlatıyorum. Sol elimiz, yani önde olan elimizin dirseğini yere doğru indirirken diğer dirsek hafif kırılıyor. Kendimizi minik aşağı doğru ittik ama göbek deliğimiz hala içeride. Yukarı doğru çıkarken nefes veriyoruz. Burada önemli olan kalçamızı hiç hareket ettirmemek, kendimizi aşağı doğru kontrollü bırakmak, göğsümüzü gereğinden fazla aşağı indirmemek ve kalktığımızda e, omuzlarımızın kulak memesinden hala uzakta olması, yani harekete kendimizi gömmememiz çok önemli. Dirsekleriniz bana doğru bakıyor olsun lütfen. Hani sanki koltuk altınızı hala kapatmaya çalışıyormuşsunuz gibi bir his olursa eğer size harekette yardımcı olacaktır.
Şimdi hareketi değiştiriyorum. Sol eli geriye aldım. Sağ el önde. Başlıyoruz harekete. Şimdi öndeki elimin dirseğini koydum. Arkadaki minik kırıldı. Kalçam hala sabit. Çıkarken nefes veriyorum ve göğsümü hep yukarıda tutuyorum. Göbek deliğim içeride, kalçamı olabildiğince sabit, öne ya da geriye gitmeden sabit bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Hepsinden onar tekrarla başlayalım. Daha sonra setlendiririz zaten. Hareket bittikten sonra ikisini birden öne alıyorum. Şimdi eğer kendimi iyi hissediyorsam iki dirseğimi birden koyacağım. Kalçam sabit, iç bacağım sabit. Kalçamı destekleyecek olan parmaklarımı taktım. Ben biraz matta parmaklarımın önüne doğru bakıyorum. İki dirseğimi indirdim. Çıkarken nefes veriyorum. Hala göbek deliğim içeride. Olabildiğince kalçamı hareket ettirmiyorum. Kendimi yukarı doğru itme hissim hala var. Ve göğsümü hiç aşağı düşürmüyorum. Ellerimi tekrar omuzların altına alarak yeni hareketime hazırlanıyorum. Her yerim sabit, dizim sabit, kalçam sabit. E, sanki iki tane kalçam var. Bir tanesi e, kırk beşteki e, insanlara doğru bakıyor. Diğeri diğerine gibi iki tane kalçayı da aktif edip geriye doğru alıyorum. Ama bu geriye doğru alma hareketinde tekrar göbek deliğimi içeri doğru aldığımdan da emin olmalıyım. Yani tam olarak şöyle pozisyonda değilim ama hala göbek deliğim içeride. Şimdi yeni hareketime başlıyorum. Hiçbir yerim kımıldamıyor. Sağ elimi kaldırıp minik öne alıyorum. Dirseğimi kırmıyorum. Daha sonra diğerine. Aynı şekilde yerine alıyorum. Daha sonra diğerine.
on tekrar yapıyorum ve çok kontrollü hareket ediyorum. Dirseğimi kırmıyorum ve olabildiğince sabit. Çapraz obliğimi, karnımı, kalçamı, iç bacağımı, hatta bacaklarımın arkasını aktif olarak kullandığımdan emin olmalıyım. Bütün yükü omuzlarıma değil, tamamen bütün vücuduma dağıtıyor olmalıyım. Ve her seferinde kocaman nefes verip kendimi yukarı doğru itmeliyim. Bu videoda arka kolu işledik. Garsondan hesap isterken, bir yere uzanırken ve özellikle yarın buzdolabından bir şey alırken beni hatırlayın. İlk başta yirmi tekrar bütün hareketler kuvvetlendikten sonra iki ya da üç set olarak yapabilirsiniz hepsini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.